Hepinize arkadaşlar, özellikle Mobile Legends Bang Bang oynayacağız. Arkadaşlar oyun sürprize geldi. Ee, hiç oynamam diye düşünüyordum. Ah. O kuleyi gördüm ben. Arkadaşlar ben Alice karakterini aldım. Bu karakteri ben çok seviyorum. Şu anda bunu atacağım mı? Neyse. Arkadaşlar bu karakter şu anda bayağı güçlü. Bu, bu bosslardan üç tane şey yaptığımızda üç tane çıkıyor. En sonuncuyu kesersek
Also be a friend.
e, bize şey yapıyor. Adı nedir? Eee heh. Lord diye bir şey geliyor. O Lord bizden oluyor. Arkadaşlar Lord bayağı bir güçlü bir şey. Gel lan. Aa, bana vuruyormuş kule. Ana. <laughs> Arkadaşlar kule sandım ki minyonlara vuruyor. Ha, o küçük şeyler minyon. Şurada arkadaşlar e, minyonlar. Yok. Geri çekil. <laughs> Arkadaşlar karakterini aldım. Gel kardeşim. Dur kardeşim. Onun üçe kaç alıyorsunuz lan? Hepsini kesin var ya bana versin. Ya adamların canını sıfırladım, ölmediler. Heh, zarif taşı. Zarif taşını arkadaşlar neden seviyorum? Ortadan saldırı. Çarşıya kamera çektim, tamam. Arkadaşlar bir şeye baktım da. Ha, ben bunu öldürürüm kolayca. Ha, burada bir arkadaşlar bunu ben çok seviyorum. Öldürdüğümde bana can basıyor. Yenilenme gibi değil ama bu. Aa, lan sen kime sıkıyorsun lan? Ya beni yanına çekme.
The darkness can also be a friend.
Ya sen kime sıkıyorsun? Öldüm. Ya ben niye buraya girmeye gidiyorum? Özürlülüğüm mü var ya benim? Kolor. <laughs> Adamın adını yeni gördüm ya. Klor. Şu an arkadaşlar üç kere öldüm bile. Acaba onun için ne yapalım? Neyse. Gel hadi gel. Daha sıklığın mı var senin? Gel.
Evet. <laughs> Mana yenilemesini aldım. Gel gel gel. Şu anda kule güvende. Evet, kesersin.
Darkness can also be a friend.
Şöyle bir.
You have slain an enemy.
Kaç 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 kaçtım.
You know someone
Hadi.
Our turret has been destroyed.
Hadi öldü.
You have slain an enemy.
Şöyle çifte vurdum.
An enemy has been slain.
Aha.
An enemy has been slain.
Arkadaşlar bu oyunu ben bayağı çok oynamıştım.
Destroyed a turret.
Sen öldün, sen öldün.
Launch attack. Killing spree.
Şöyle. Onu ben yanlışlıkla attım. Ani hasar. Tüm güçleri bastım ya. Ya tüm güçleri bastım. Nasıl ölmüyorsun sen? Mana yenileme büyülü kolyeyi alayım. Arkadaşlar bir ara biz maç böyle bir otuz dakikaya kadar gidecek kadar oynamıştık. Hiçbir kuleyi de yıkmamıştık ya. Adamlar da yıkmamıştı. Arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz oyundan. Büyük harflerle Caner beş bin iki yüz yetmiş beş üç yüz yirmi dört.
An ally has been slain.
Gel kardeşim. Gel. Gel. Shut down.
You have slain an enemy.
Geber. Lan geber. Boom. Kontrol. Şeytan. Aa, Raid Shadows'un karakteri gelmiş.
Under attack.
Lan bana niye şey yapıyorsun?
Where there is light, there is shadow.
Sık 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 sık. Aa, beni hedef aldı. Ya. Yenileme. Sakın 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 sakın. Sakın Ray. Öldüm ya. Aha. Leş de çıkarttım ben oradan. Hem ölüyorum hem leş çıkartıyorum ya.
Your team destroyed a turret.
Şöyle gizli kitap.
Launch attack.
Aha, orta taraf bizde.
Shut down.
Ve ben bu kadar kısa süreceğini bilseydim başka oyun oynardım. Arkadaşlar bende P U B G Lite de var. P U B G Lite de oynadım. P U B G Mobile'de oynadım. Telefonda P U B G Lite, ee, telefonda yani yengem telefonda P U B G Mobile.
Ally has been slain.
Amcamın telefonunda. Bum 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 bum. Şimdi ben güçleri bastım. Öl artık. Öl artık öl. Özel güçleri saydırdım.
Slain an enemy.
Gel le gel. Hadi gel.
Double kill. Triple kill.
Shut down. Arkadaşlar üç kill çıkarttım ya. Gel gel kardeşim ya.
Everything to darkness.
Parası lazım ya. Bum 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 bum.
Where there is
Şimdi bastım ha.
Mega kill!
Eşyalarımı de aldım.
An enemy has been slain.
Gel. Gel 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 gel.
Your team destroyed a turret.
Gel.
Launch attack!
Tehlikeli var.
Been slain.
Ya ben niye çok savaşıyorum burada? Ya ben buraya gelmek istemiyorum.
An enemy has been slain.
Oha, of, konsantre enerji. Arkadaşlar çok iyi. Ben onu bir ara almıştım.
An enemy has been slain. An ally has been slain. The darkness can also be a friend. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret.
Arkadaşlar özür dilerim. Ee,
Launch attack.
bir şey yaptım da.
Slain.
Üç tane gücüm dolu. Gel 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 gel. Şunları hepsini basacağım. Aha, ortaya bunu basarsam geberecekler.
You have slain an enemy. Kill.
Gel.
Where there is light,
Gel. Gel gel gel.
Your team destroyed
Ya, ya bir alamadım.
Attack.
Ya bir kill alamadım oradan ben. Ee, yan kuleden baskı yapmam gerekiyor da. Yan kuleden baskı yapayım.
Do you know?
Süper, oha, beş yüz. Arkadaşlar süper minyonlar çok güçlü. Kasma. Aa, F P S'im düştü. İşte arkadaşlar. Ee, zaman içinde evet, bize süper minyonlar harekete geçmeyecek mi? Arkadaşlar normal minyonlara bin basar süper min-, minyonlar. İkili. Niye kasmaya başladı ya? Doğma süreçleri var. O anda bir baskı, an baskısı yapabiliriz.
Turn everything to darkness. An ally has been slain. Your team destroyed a turret. Launch attack.
Tak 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 tak.
Shut down.
Kahin. Bum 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 bum.
You have slain an enemy.
Ya beni oradan aldım.
Ben benim yanımda
An enemy has been slain.
Evet hadi. Son vuruş benden. Son vuruş benden. Devam edelim. M V P of the team. Hepsini fullledim. Ha, bir buçuk daha almışım üstüne bir de. Arkadaşlar kendi rekorumu kırdım. Millet daha dokuzu geçememiş. Arkadaşlar videoyu ben burada bitireyim. Yani bir maç attık sonuçta. Ee, hepinizi seviyorum. Görüşürüz.